Merhaba arkadaşlar. Hürmetnur Durmuş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere anahtarlık Furby'lerimi göstereceğim. İşte bu elmas. Böyle astım, bir dakika. Onu şey yapayım ben. İşte böyle beyaz. Adı elmas. Böyle tüylü bir kuyruğu var. Kalpleri göz şeklinde. Bakın. Burada da işte anahtarı takacağımız veya başka yere takacağımız şey var. Şöyle açılıyor. Zor açılıyor ama böyle. Şimdi diğerini göstereceğim. Bu da portakal. Aslında adını önceden bu ilk Furby'miz. İlk anahtarlık Furby'miz. Aslında önceden adını Turuş falan koymuştuk da çok saçma bir isim. Turuş. Ne bileyim, portakal. Kapadokya'ya gittiğimizde ben bunu da götürmüştüm. Çünkü bu ilk Furby'm. Yanlış da diyor olabilirim Furby falan. Böyle gözleri şaşkın. Adı şey. Adı neydi? Ha, portakal. İşte şöyle. Bunun da var böyle. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, ezanı çok sevdiğim için camı açtım. Bu da siyah Furby. Böyle gözleri kırmızı. Kuyruğu çok fazla kabarık. Bunu, burası da siyah. Siyah ipi mi var ne? Yok, beyaz ipi varmış. İsterseniz şöyle az bir şey ezanı dinleyelim. Benim yaşadığım yer burası. Bakın burada iki tane bahçe var. Görüyor musunuz? Şu bizim bahçemiz. Şurası da şu binanın bahçesi. Araba. Hı. Kocaman bir araba. Kapattım. Bitiyorum, bitiyorum. Ay dede. Aa, ne yapmışlar oraya? Yolu diyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Aziz Allah.